Kesintinin <laughs> sebebini söyleyeyim, ölüyordum. Ulan yanlış yerde bekliyorum. 7 numara, Allah'ım ya Rabbim. Abi bak tam hırsızlık mekanı bak. İnşallah bu çantayı son görüşüm olmaz. Bakayım şunların arasında var mı? Çok fazla ya. Aşırı. Şimdi 24 saat yok vlogda, tamam mı? Aslında var ya şöyle, yani en son biz nereye gidecektik? Akşam yemeğine gidecektik. Yemeğe gittik. Ne oldu acaba, rahatsız mı olduk falan. Kahvaltıya geçtim. Kahvaltıda öyle canım çok bir şey yemek istemedi. Hakikaten çıkartmıyor yani telefonu. Çünkü çalıyorlar. Yeni bir vlog'dan herkese merhaba. Vlogların sayısını azaltmıştık. Artırmak lazım. Şimdi çekim için daha kolay ekipmanlarım da var artık. Başlıktan da anlaşıldığı üzere Apple'ın daveti üzerine şu anda Londra'ya gidiyoruz. Heyecan dorukta çünkü bilinmezlik var. Yani ne tanıtılacağına dair herhangi bir fikrimiz yok. Sadece davet var. Tim Cook sahneye çıktığında biz de ne olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Ama planlar mükemmel. Birincisi İstanbul'daki ekibimiz hazır. Canlı yayın yapacak. Ben de etkinlik alanına gideceğim. Tabii Apple deyince hep böyle San Francisco diyorduk ama bu sefer San Francisco değil, Londra'da bu etkinlik. Yeni iPad'lerin tanıtılmasını bekliyoruz. Bazı sürprizler olabilir çünkü Apple'ın sağ solu belli olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. O nedenle gerçekten mutluyuz. Şimdi iki tane çay var ama yanımda kimse yok çünkü köfte almaya gitti. Onu mantı almaya ikna edemedim. Havalimanındayız çünkü şu an Türk Hava Yolları'nın lounge'ındayız. Mantı için her şey yapılır ama nedense o arkadaşımız köfte almaya gitti. Gelsin sizlere göstereceğim. Köftenin sahibi. <laughs> Abi niye mantı değil, niye köfte?
Ben kuru fasulye de yedim biraz önce. <laughs> O yüzden şimdi köfte yapmaya karar verdim.
Peki abi İstanbul Havalimanı'na geldiğinde normalde yapmadığın bir şeyi burada yapıyor musun? Mesela ben sana söyleyeyim, bariz bir şekilde mantı. Yani normalde hani İstanbul'da ben gideyim mantım yok ama buraya gelince eğer öğle saatlerindeyse uçuş kesin mantı abi.
Ben çok yiyorum sadece. Aynen. Eğer lounge'a geleceksem bayağı yiyorum.
Şimdi kuru fasulye var.
Kuru fasulye yedim. Salata aldım. Şimdi köfteye geçtim.
Eyvallah, hesabını alacakmışım gibi.
<laughs>
Şimdi abi asıl konuya gelelim. Beraber Londra'ya gidiyoruz. Daha önce beraber San Francisco'ya gitmiştik.
Aynen.
Ölüyorduk. <laughs>
Evet. Sağa çıktık. Aynen. Allah'tan Tesla kullanamayacaksın orada yani.
Şöyle <laughs> Tesla'nın otonom sürüşünü beraber denedik arkadaşlar. Herkes de sorunsuz çalışan Tesla otonom sürüş Mesut da saçmaladı ve az kalsın gerçekten sıkıntıya giriyorduk. Şimdi her
Ben geçmeyi deniyordum. Sonra geçmeyeyim dedim. Hani ben de deneyecektim Tesla'yı, sonra denemedim yani.
şey değil mi direksiyon? <laughs> Arkadaşlar şimdi uçağa doğru geçiyoruz. Çünkü last call yazısını görmesek çok iyi olur. Bu arada Cem'i takip etmeyenler varsa büyük şey kaçırıyorlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım tabii ki. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Acayip güzel bir gelişme var. Mesela şimdi biniş kartı ve biletiniz çıktı.
Abi sana bir soru. Bu saatten boarding pass'i okutan ilk kişi ben miyim?
Bu Apple Watch'a ilk dokunan sizsiniz, doğrudur.
Abi son çağrı nasıl ya? Koş. Ciddi misin abi?
Delta 10'dur. Ben isterseniz arayayım.
Evet. Abi sana zahmet ya. Çok teşekkür ederiz. Gözümüz kaldı ya abi. Bir Apple etkinliğinde hediye etmişlerdi bize o mug'ı. Ne güzel falan dedim. Dedikten bir dakika sonra bu hale geldi. Bu arada Last Call'dayız.
Bu kırıldı bu arada. Şeyi vardı tutması. Yine düşürdüğümde.
Eğer bendeki şeyse, çalışıyorsa sana hediye edeceğim abi tekrar.
Bayağı güzel ama ya.
Kesinlikle. Bir araç değişikliğimiz oldu D kapısına geçtiğimiz için. İnşallah bu çantayı son görüşüm olmaz. Nasıl abi İGAPES deneyimin?
Güzel, keyifli. Esiyor. <laughs>
<laughs> Gerçekten <laughs> esiyor. Last Call'da ne olacağımız belli değil bu arada. Hani böyle gülüyoruz ama D10 bu arada en uçtaki kapı galiba. Last Call biraz yalandan Last Call. Abi bize anlatmak istediklerin varsa seni dinleyebiliriz. <laughs> Oturacak yer yok çünkü. Tek yer burası.
Evet, şimdi destek istiyorlar o yüzden. Çok sağ olun, kendinize.
Sağ ol abi. Kolay gelsin. Teşekkürler abi. Abi şöyle, evet. Evet, Elite Plus, canım Elite Plus. Güvenlikten geçtik. Uçağımız bu. Gidiyoruz.
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Once you have located your seat, we ask you that you please step out of the aisle.
Bu arada Londra'ya geldik. Uçuş fena değildi. Şimdi Cem diyor ki, abi diyor koşmamız lazım. Çünkü acayip bir pasaport kuyruğu oluyor. Ne?
Geçen kutu kutu su koymuşlardı.
Hani ihtiyacınız olur.
Böyle 1,5 saat falan bekledim.
Eyvah.
İsteyen gidip o bedavaydı ama. Çok iyi, sağ olsun.
Şimdi koşturarak gidelim çünkü önümüzü göstereyim. Güvenlikten geçtim. Yemin ediyorum Cem az söylemiş. Ben önce sadece Cem'e özel bir şeydir falan diye düşündüm. Ya bir saate yakın şeyde bekledik bu pasaport kuyruğunda. Bayağı da soru sordu bu arada, işte ne yapacaksın, ne edeceksin, daha önce geldin mi? Bir 5 dakikada soru sordu. Neyse geçtik. Allah'tan şöyle güzel bir şey var. Burada internet çok hızlı. O nedenle bir sorun yok. Şimdi valizimizi alacağız. Sonrasında bir araç bizi karşılayacak.
Ve otelimize doğru gideceğiz. Cem kayıp. Cem benden önce geçmiş olabilir. Bu arada ekibin içerisinde <laughs> şey var ya şarkıda böyle grubun içerisinde farklı insanlar var diye.
Grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Hakikaten Apple ekibinin içerisinde tanıdığınız, çok sevdiğiniz kişiler var. Onlardan bir tanesi de Can Bonomo. Yani ekipteymiş. Bizim bir iMessage grubumuz var. Oradan da haberleşiyoruz. Can Bonomo'yla da ilk defa karşılaşacağız. Gelirken gördüm uçakta da hani Apple eventine gittiğini ben nereden bileyim Apple etkinliğinde olduğunu. Şimdi tanışmak bugüne kısmetmiş. Bu arada bu videoyu neyle çekiyorum onu da söyleyeyim. Bazen böyle kafa gidiyor geliyor olabilir kameranın. DJI Osmo Pocket 3 ile çekiyorum. Mikrofonum da combo paketiyle gelen aslında DJI Mic 2'deki mikrofonun aynısı. Setup'ım da bu. Ama geçen setup dediğim için bana kızdılar. Setup demeyelim, ekipmanım bu diyeyim. Gerçi o da yabancı ama olsun. Ekipman daha mantıklı. Benim valiz yok. Bu arada var ya, sırt çantam bir ağır, bir ağır. Bence 10 kiloya yakın. MacBook Pro var. iPad Pro var. 2-3 tane mikrofon var. Bir tanesi böyle kolay olsun diye. Bir tanesi de DJI Mic 2. Ondan sonra Pocket 3 vardı. Yedek telefonlar var. Bir sürü cihaz var abi. İnanamazsınız. Hani en çok da o sırada bu sırt çantayı taşımak koydu. Yoksa hani telefon varken bir sürü bir şey paylaştım zaten. İşe güce baktım ama çantayı taşımak biraz sıkıntılı. <laughs> Bu arada ciddi ciddi benim yok yani valiz. Ulan yanlış yerde bekliyorum. 7 numara, Allah'ım ya Rabbim. Bakayım şunların arasında var mı? Yok. Bir daha bakayım. Ulan şurada yazıyor abi. Nerede? İstanbul 7. Bir de 8 var. Bizimki 8 tabii ki. Abi valiz orada ya. İnanamıyorum ya. Yemin ediyorum valizim burada ya. Of. Of. Nasıl yapıyorum bu hatayı? Abi. <laughs> Abi inanamıyorum ya. Beklediğimiz yer Uber için bir buluşma noktası. Etkinlik alanına, daha doğrusu otele bir Uber'le gideceğiz. Şimdi Uber'le gidecektik. Orada ufak bir sorun oldu. O nedenle taksiyle gitmek durumunda kaldık. İçinde bulunduğum taksiyi sizlere göstereceğim. Niye güldün abi?
Değişik bir taksi ya.
Evet, içinde bulunduğumuz taksi bu arkadaşlar. Gerçekten de değişik bir taksimiz. Peki ne kadar sürede gideceğiz?
58 dakika.
İyi, süper. 58 dakika.
<laughs> Metroda 59 diyor hani çok aynen.
Devam. O zaman kaybettiğimiz bir şey yok.
Bilmesek de olur. Aynen.
Buradan benim vloglarım var ya. Çok eski, yıllar önce. İyi ki de çekmişiz ha. Sincap koşuyor arkadaşlar, gördünüz mü onu? Şuraya geçeyim. Aşağıda çok güzel bir nehir mi göl mü artık nedir bilmiyorum. Öyle güzel bir yer var. Şöyle bir güzelliği oluyor işte, bize hatıra olarak kalıyor. Şimdi mesela ben eski vlogları açar izlerim. Buraya ta ne zaman gelmiştik. Şu parkta yürüdüğümü hatırlıyorum. Böyle kuğular vardı, onları beslediğimi hatırlıyorum. Hyde Park vesaire.
Şimdi yeniden geldik. Ama her gelişimiz ayrı heyecan. Yani bir bıkkınlık yok. Bu arada otele geldim. Bizi de karşıladılar çok güzel bir şekilde. Şimdi bu vlog olayında biliyorsunuz olayı yaşarken anlatmak en mantıklısı. Ben bu otele geldiğimi hatırlıyorum. 14-12. Biraz ileride olacak. Ama etkinliğe mi geldim, kalmaya mı geldim tam hatırlamıyorum. Şimdi odaya da bir bakalım. Çok güzel bir odam var dediler. İnşallah öyledir. 14-10 hep beraber görelim. Anı yaşatayım size. 14. Burası. Aynen okutuyoruz. Eyvallah. Tek ayağı buraya koyalım. Vallahi vlog çekmek zor ya. Bir de insanlar genelde uzun videolardan uzaklaşıyor biliyorsunuz, içerik üreticiler. Vallahi ben devam edeceğim. Şimdi odamız. Güzel bir odam var dediler. <laughs> Hakikaten güzelmiş manzarası. Londra'ya bakan güzel bir odamız var arkadaşlar. Odayı da şöyle bir hızlıca gezelim. Masa, priz. Bana bunlar yeter. Aa, ne değişik bir sandalyesi var. Güzel. Diğerleri hani bir de yatak. Yatağımız da güzel. Fena değil. Değişik bir otel. Yani böyle mükemmel mi? Bence gayet iyi ya işte al. Kahvemiz de var. Boy abdesti nereden alınıyor oraya bir bakalım. Aa, çalışmıyor çünkü. Şunu takmamışız. Evet. Ve lambalarımız. Burası da doyasıya duş alacağımız yer. İyi, güzel. Manzarasından dolayı çok iyi diyorum. Bence çok iyi. Vallahi güzel. Hadi bakalım.
One day later.
Sabah niye video çekmedin diyeceksiniz. İnanılmaz hasta oldum. Yani otobüsle buraya gelirken bayıldım, onu söylemiş olayım. Gerçekten buraya gelince bir düzeldim ama toparlandım. Şu anda etkinlik alanına geldik. Burada müthiş bir etkinlik yapılacak. Yepyeni iPad'ler duyulacak ve ben acayip heyecanlıyım. Ortamı sizlere biraz göstereyim. Bakın bu ekranda yepyeni ürünleri duyacağız. Sürprizler olacak. Ve bulunduğumuz yer Battersea diye geçiyor. Gerçekten inanılmaz. Yüzlerce içerik üreticisi var. Ve çok heyecanlıyız.
One day later.
Arkadaşlar şimdi vlogda acayip bir kesinti var. Kesintinin <laughs> sebebini söyleyeyim, ölüyordum. Diyeceksin ki nasıl yani? Şimdi 24 saat yok vlogda, tamam mı? Niye olmadığını söyleyeyim. Akşam geldik. Yani en son biz nereye gidecektik? Akşam yemeğine gidecektik. Yemeğe gittik. Sonrasında çok güzel geçti yemek. Otele döndüm. Bu odadan bahsediyorum. Döndükten sonra kendimi böyle bir tuhaf hissetmeye başladım. Ya niye böyle oldu falan. Yatıyorum, yerime mi yadırgadım vesaire. Gece böyle bir midem bulandı. Lan dedim acaba istifra etsem mi? Ve gittim istifra ettim ama böyle inanılmaz acı bir su. Yani şimdi midenizi de bulandırmak istemiyorum. Hani bunların detayına girmeyeyim. Neyse yattım ben. Dedim ki herhalde geçti galiba. Ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. Sabah uyandım. Gene bir tuhaflık var. Sonrasında sabah yine başka belirtiler. Yine detaylara girmeyeyim. Sabah lavaboya gidiyorsunuz. Ha, ne oldu acaba? Rahatsız mı olduk falan. Kahvaltıya geçtim. Kahvaltıda öyle canım çok bir şey yemek istemedi. Otobüse bindik ve Apple etkinliğine gideceğiz. Apple etkinliği için otobüse bindim. Kafamı şöyle bir koydum ve gözümü bir daha açamadım. İnanılmaz bir terleme. Böyle vücudumun her tarafı böyle bir sapsarı. Garip böyle bir inanılmaz bir hissiyat ya. Böyle bir şey benden çıkıyor gibi. Yani ruhum beni teslim ediyor gibi. Ya etrafa da bir şey söyleyemiyorum. Yani çok önemli de bir etkinlik. Bir yandan lan ne oluyor? Sağlık bu. Allah'ım. Etkinlik alanına girdik ama ben böyle kafamı kaldıramıyorum. Yerimi buldum. Oturdum. Etkinlik başladı ve ben bu şekildeyim. Etkinlikte birçok şey anlatılmış. Hatırlamıyorum. Etkinliğin sadece bittiğini gördüm. Böyle arada kafamı kaldırıyorum. Yeni bir şey duyurulu çekiyorum. Paylaşıyorum sosyal medyadan. Tekrar kafamı kapatıyorum. İşte bizimkilere canlı bağlanmam lazım. Bağlanamadım. Etkinlik bitti. Yaklaşık 40 dakika. Ve ben artık kendimi ayağa kaldıracak durumda değildim. Orada bir tane üçlü koltuk buldum ve <laughs> üçlü koltuğa geçtim, tamam mı? Üçlü koltuğa geçip bildiğiniz bayılmışım arkadaşlar. Bak uyumuşum demiyorum. Bayılmışım. Tekrar bir uyandım, bir baktım etraftan doğal olarak insanlar bana bakıyor. Yani Apple etkinliğinde şu yaka kartı olanlar ne yapıyor? İçerik üretiyor. Bir içerik üreticisi üçlü koltukta yan yatıyor. Böyle bir şey yok ve hands-on dediğimiz bir alan var. Orada deneyimleyebiliyorsunuz ürünleri. Deneyimlemeyip burada yatıyor yani. Acayip bir olay. Kalkayım dedim. Kalkar gibi oldum ama tekrar lavaboya gittim ve ben hayatımda böyle istifra etmedim. Yani benim vücudumun büyük bir kısmı orada gitti. İnanılmazdı. Zehirlenmişim. Yani yapacak bir şey yok. Zehirlenmişim. Yediğim bir şey bana dokunmuş. Diyeceksin ki işte yemeğe gitmiştin, arkadaşlara niye dokunmadı, sana dokundu. Hiç fikrim yok arkadaşlar. Sonrasında o son operasyondan sonra kendime daha gelmeye başladım. Videolarımı çektim. Çektiğim videolarda İnanılmaz bir böyle nasıl desem ya, hakikaten biz bu işi seviyoruz ya. Yani normalde başka birisi olsa, normal bir yerde, normal bir zamanda olsa %100 ambulans çağırırdı. Ben vallahi gittim, videolarımı çektim, paylaştım, montajladım. Sonrasında da iyileşmeye başladım. Akşam bir yemeğe gider miyiz dediler. Acaba gitsem mi gitmesem mi? Çünkü hazır böyle mide falan bozukken daha da zorlamasak mı? Ama gittim. Yemeğe de gittim. Geldim, dinlendim. Bugün itibariyle hiçbir problem yok arkadaşlar. Arada geçen <laughs> 24 saatlik kesinti buydu. Şimdi şu kamerayı ben bir alayım. Niye diyeceksiniz? Karşıyı göstereyim size. Karşıyı gösterdikten sonra da dışarıya çıkacağız beraber. Vlogu neredeyse bitireceğiz. Gösteriyorum. Benim odamın manzarası bu. Acayip güneşli bir Londra var. Harika bir manzaram var. Şimdi bu cihazı da alıp sizlerle beraber bu Londra'nın en popüler yerlerinden bir tanesindeyim. Burayı biraz dolaştıracağım size. Orada da sohbet ederiz. Daha önce ben bu otelde kaldım ama hangi etkinlik için kaldım tam hatırlamıyorum. Ama güzel bir otel. Şimdi en altta çok hoşuma giden bir sürpriz var. Onu göstereceğim. Kendimi de şöyle göstermiş olayım. Mesela asansörde şöyle bir detayın olması hoşuma gitti. Bu arada gözlükler Ray-Ban Meta. Akıllı olan gözlük. Onunla beraber dolaşacağız. Ve <laughs> acayip gerginim. Gergin olma sebebimi söyleyeceğim. Şimdi önce otelde hoşuma giden birkaç detay var. Böyle yazılar var. Bu yazılar dijital bir ekran değil. Hani böyle eskiden havalimanlarında falan olurmuş ya, ben hiç görmedim ama onlardan o teknoloji kullanılıyor. Tık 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 değişiyor. Şimdi ne yapalım? Çıkalım. Otelimizin lobisi böyle arkadaşlar. Çok güzel, çok ikonik bir otel. Yaklaşık 300 kişilik bir grubuz Apple davetlisi olarak burada. Mesela benim tanıştıklarım vardı. Hindistan'dan vesaire gelmişler. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Dolaşacağız. Önce bir Thames Nehri'ni bulalım. Aa, biraz rüzgarlıymış. Keşke rüzgarlı kalsaydım mikrofona. Umarım bir sorun çıkmaz. Şimdi burada en korktuğum şey tam olarak ben şimdi vlog çekerken elim böyle kamera uzakta ya. <laughs> Yani bu gidebilir. Çünkü Londra'da inanılmaz bir hırsızlık olayı var. Herkes bunu söylüyor. Şimdi Adem Metan da buraya birkaç günlüğüne geldi. Geldikten sonra Adem Metan'ın telefonu çalındı. Hakikaten çok üzücü bir olaydı. Şimdi aslında otelin öbür tarafından da giriş var. Neyse olsun, yürümüş olduk. Restorandan doğrudan Thames Nehri'ne çıkabiliyorduk. Yani üzülerek söylüyorum, burada telefon çalma olayı inanılmaz. Hatta bir arkadaşımız var burada. İşte biz onu arıyoruz, ulaşamıyoruz. Çağdaş diye bir arkadaşımız. Ulaşamama sebebimizi söylüyorum. Diyor ki ben yolda yürürken telefonumu cebimden çıkartmıyorum. Hakikaten çıkartmıyor yani telefonu. Çünkü çalıyorlar. O nedenle yürürken kızın iletişim sıfır, yani yok. Anca o böyle kapalı bir yere geçecek. Kapalı bir yere geçtikten sonra Telefonla konuşacak. O nedenle bayağı bir gerginim. Şimdi Thames Nehri'ni göstereyim. Burası güzel. Arkadaşlar Thames Nehri burası. Biraz daha ileride, oraya kadar yürür müyüz bilmiyorum. Big Ben var. London Eye var, bu dönme dolap. Thames Nehri ve şöyle gidiyor. Biraz daha ileride benim o çok sevdiğim London Tower var. Böyle eski güzel bir köprü. Londra güzel. Gelmeyeli bayağı bir zaman olmuş. Turistler geziyor. Uber'in de teknesi var bu arada. Nasıl oluyor deneyimlemedim ama Uber Boat diye bir şey var. O nedenle buralarda böyle yürürken gergin yürüyoruz arkadaşlar. Lan çalınır mı acaba? Elimizden alırlar mı? Bir de çalma olayı şöyleymiş. Mesela biz böyle yürüyoruz ya. Yanımızdan geliyor bisikletle ya da scooterla. Alıyor gidiyor. Bu arada daha beterleri de var. Onu Çağdaş söyledi. Bu arada Çağdaş kim onu söyleyeyim. Londra'da ikamet eden Milliyet Gazetesi'ne de içerik üreten bir arkadaşımız. Apple etkinliğine o da davet edildi. Burada daha böyle yakından tanımış olduk kendisini. Kaldığımız otelin restoranı burasıydı. Buradan da çıkabilirdim. Sabahları kahvaltıyı burada yapıyoruz arkadaşlar. Yarın sabah kısmetse dönüşümüz olacak. Bu arada acayip bulanık yani bu nehir. Göstereyim. Nehir böyle. Bayağı bir bulanık yani. Niye böyle olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey görünmüyor. Şimdi size bir tane dükkan göstereceğim. Ben gördüğümde kapalıydı o dükkan. Böyle Star Wars konseptli. Çok güzel bir dükkan. Hatta bir şeyler alsam mı diye düşündüm ama gaza gelmeyeyim. Çok fazla şey aldık çünkü. Bir de pound burada 40 lira mı ne? Hangisiydi o? Bakayım burası mı? Değil. Bura mıydı? Yok değil. Şurada bir arada. Mesela Emir'e öyle bir sırt çantası alsam olur. Ha, burası. Benim gördüğüm çanta neredeydi? Hemen sağ tarafa geçeyim. Ha, şu. Şu çanta. Yani bir roket tasarımı var. Çok hoşuma gitti. Kaç para acaba bunu yazıyor mu? Önce bir evdekilere sorayım hani böyle bir çanta hoşunuza gider mi diye. Onun dışında şöyle bir içine sıcak bir şey dolduruyorsun anladığım kadarıyla. Kediyi okşuyorsun. Abi çok değişik bir yermiş burası ya. Oo. Nasıl ya? Sock Monkey Laundry Bag. <laughs> Çok iyiymiş. Çamaşır sepeti gibi. Renk değiştiren şemsiye. Nasıl oluyor bu? Vay anasını ya. Bu ne? Solar power. Lamba mı bu? Ha şuymuş. Aa, çok ilginç. Peki güneş enerjisini nereden alıyor? Hiç fikrim yok. Lan ne güzel mağazaymış ya. Vallahi bunlar ne? Case mi? Böyle bir Allah Allah çok değişik bir çanta olmuş. <laughs> Yani biz bu çantayla ne yapacağız ya? Bu da mı çanta?
Evet. Retro tasarımlar. Allah Allah, bayağı güzelmiş ya. Bunlar böyle YouTube arka plan falan olur ha. İnanılmaz. Şişe açacakları. Vay anasını, harika. Bu ne? Masada mı bir şey oluyor bu? Vallahi olay çok iyiymiş ya. Böyle de devam ediyor. Ay, lambanın güzelliği. Çok iyiymiş ya şunlar. Bunlar da öyle. Neyse, evdekilere ben bir sorayım. Buradan şimdilik çıkalım arkadaşlar. Acayip sevdim burayı, onu söylemiş olayım. Güzel, bayağı güzel. Şimdi London Eye'de görüşürüz. Evet, abim çalıyor. Yöresel türkülerden bir Kızılderili. Tabii Kızılderililerin burayla bir alakası var mı? O konu hakkında da herhangi bir fikrim yok. Kızılderililer Türk mü? Mesela konuşmamız gereken konulardan bir tanesi o. Şurayı bilenler vardır, Londra'yı. Gelenler, gezenler genelde burayı biliyor. Abi bak, tam hırsızlık mekanı bak. Şuraya git, cüzdanın, telefonun çalınması %80 garanti. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Gireceğim bakalım. Ben de bakayım.
Watch this.
Ne oluyor?
Okay.
Çocuklarla alakalı bir şey galiba. Hadi bakalım çocuk yap. Yaptı. Evet, tebrik ediyoruz genç yetenekleri. Sokak kısmı da böyle eğlenceli. Herkes keyfinde. Bu arada çok güzel yürüdük. Ama ölçemedik, Apple Watch yok. Odada bırakmışız şarjda. Böyle yaklaşık bir 2-3 kilometrelik bir yolculuğumuz olacaktı. Şimdi neredeyim? Şu London Eye dediğimiz o dönme dolabın tam altındayım. Göstereyim. Arkadaşlar burayı bilenler biliyor. Londra dediğin zaman olay budur. Bunun bir çakması da Dubai'de var. Dubai'de de yaptılar böyle bir şey. Başka bir vlogda buna bir binmiştim. Güzel bir anı olmuştu. Hatta hatırlıyorum ya, şuradan bilet aldık falan. Kaç yıl önceydi ya. Bayağı oldu. Sokaklar heyecanlı, canlı. Burada da şarkı söylüyorlar.
Aa, ödemeyi bak bomba. Gördünüz mü? Abi ödemeyi dokunmatik bir <laughs> teknolojiyle gerçekleştiriyor. Dokunduğun zaman 3 pound çekiyor. Vallahi helal olsun ya. Teknoloji burada var. Ben bizim ülkemizde görmedim. London Eye için beklenen sırayı göstereceğim. London Eye için beklenen <laughs> sıra bu. Allah, bu ne abi? İnanmıyorum. Bu ne ya? Bunun bir de VIP ticket'ı falan vardı. Ben hatırlıyorum. Eğer onu alırsan beklemiyorsun falan. Allah, bu ne ya? Çok fazla ya. Aşırı. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. London Eye için bu kadar bir sırayı bekler misiniz? Vallahi bekleyene helal olsun. Ben böyle bir sırayı görsem beklemezdim. Ama çok çabuk geçiyor ya. Şuradan ben baktım böyle beşer beşer giriyorlar. Evet. Şimdi geçiyorum bir başka güzel alana. Burası aslında gerçek Londra manzarası. Bence London Eye falan değil. Londra eşittir bu köprü ve Big Ben. Yani tam karşımda göstereceğim. Benim için Londra burasıdır abi. Dur. Şöyle biraz daha köşeye geçelim. Şunları geçeyim. Tamam. Burası abi Londra. Benim için budur ya. Her ne kadar Birinci Dünya Savaşı'nda yanlış hatırlamıyorsam İkinci Dünya Savaşı da olabilir. Yıkılsa da güzel bir şekilde yeniden yaptılar. Şimdi saat kaç? 14.15. Yani ben oraya gitmeyi çok isterdim ama biraz az bir vaktim var. O nedenle burada noktalayalım. Şimdi ben otele tekrar döneceğim. Çünkü oradaki arkadaşlarımla buluşup tekrar bazı toplantılarımız var. Oraya katılmam gerekiyor. O nedenle Londra'yı böyle gezmiş olduk. Vallahi bir kafam karıştı ya. Niye diyeceksiniz? Londra'da böyle bir ayağımızın olması gereken bir yer mi diye düşünüyorum. O nedenle yorumlarınızda yazarsanız çok sevinirim. Hani burada bir ofis, arada gelebileceğimiz bir yer olsa mı diye düşündüm. Hadi bakalım doğru otele, çalışmaya. Günaydın arkadaşlar. Londra'daki son gün videoyu kapatıyoruz. Umarım keyif aldığınız bir vlog olmuştur. Son gece uykumu aldım. Sağlıklı bir şekilde, problemsiz bir şekilde dönüyoruz. Harika işler çıkarttık. Apple etkinliğinden çok güzel deneyimlerimi paylaştım. Sizden de gelen yorumlar harikaydı. Vloglar devam etsin diyorsanız tepkinizi belirtmeniz lazım. Nasıl belirteceksiniz? Videoyu beğenerek, yorum yazarak tepkinizi paylaşabilirsiniz. Şimdi havalimanına doğru gidiyorum. Kısmetse sonrasında da memleketteyiz. Hoşça kalın.